Ben bot başlayayım, sana geleyim ilk. CC'de yok. Hiçbirinin dördünde de CC yok. Ben bayağı hızlı dönüyorum şu an ormana. Mate yemeyiz herhalde Viego'dan ya. Kanka dive'a geleyim mi?
Olur kanka. Ah ya, ben stun'ı kaçırdım biliyor musun? Kaçırmasam.
Yavaş pushlasana, last atsana.
Bakalım biraz zor.
Geliyorum kanka. Ghost bastım direkt, benle oyna. Gel benle oyna.
Oynuyorum. Aldım.
Ölmedim de Viego gelir mi acaba? Zor çıkabilir buradan. Kere bak. Bana yardım yok mu arkadaşlar? Ufak bir yardım da olsa. Yok, öldünüz ikiniz. Sen kaç bari, sen kaç. Sen de kaçamadın değil mi? Ya kanka ben bu char'dan nefret ediyorum, şu Viego denen char'dan ya. Çok salak ya, bir tane kill alınca. Kuduruyor karakter.
Ne bekliyor kanka, şey mi? Sonra Caitlyn lane'ine tank mi attı abi?
Bunu bir tık çalmış gibi oldum ama. Arda bota tipin yok değil mi? Taşıyorum ben.
Yok vallahi kanka.
Buradan bir kill çıkartırsam oyunu taşırım bu arada. Ölme kanka artık ama ya. Yani. Of. Akali geldi. Akali ile oynayacağım da. Nasıl oynayacağız bilmiyorum ya. Yok kanka ya. Bu karakter kudurdu yine. Akali'ye güvendim de. GG. Nasıl ölüyorlar ki kule altında? Abi sona oynuyor gerçi lane'de de. Neyse. Olmamak pek elde değil. Sakin kalmaya çalışalım biz.
Hallet. Bu oyun benle kanka. Bu oyunu taşıyacağım. Yükseleceğiz sonra seninle.
Kule altında yaşamak zor olmamalı ya Arda. Taptan oyunu açmışken. Yani çok zor olmasa gerek arkadaşlar kule altında Caitlyn'le farm yapmak. İnanmıyorum ben zor olduğuna. Dur geliyorum ben. Ben kestim.
Ne yavaşladı kanka. W'si yok kanka.
Ultim var öldü zaten.
Flash var ama.
Yani Dur geliyorum. Kafasını duvara vur. Go kanka, tek at, tek at, tek at. Çok güzelsin.
O kanka.
Ben Rift'i alıyorum.
Alalım birlikte beraber.
Ejder'e yetişirim.
Ben de birazcık birikti kanka.
Bana yardım etmene gerek yok. Alırım tek başıma. Ben alırım tek.
Birazcık para birikti.
Alırım alırım. Sen git base'e, bota TP bak kanka.
Bu arada oyunu kazanacağız ya.
Ya.
Bunlar sadece ağlıyor.
Senle Viego'yu kesersek kazanırız. Senin ultin artı benim ultim gelince ölür. Kaçamayacağım. Sen kaç, sen kaç. Bana kesin Randuin lazım ama öncesinde şunu alsam mı acaba? Randuin kesin lazım. 3 tane critleri var. Bu oyun bir farklılık yapacağım arkadaşlar. Normalde direkt bunu alıyorum ama bu Randuin oyunu direkt. Erkenden alacağım o yüzden. 3 tane crit olması direkt almamız lazım. Pardon. Oynayayım mı? Neleri var arkasında.
Tamam, kaçabilirsen güzel olur ya.
Ölmeyeyim ya.
Beni bir tık yakaladılar ama.
Kaçtım. Kaçtım.
Tamam güzel.
İyi misin? Dikkat et.
Şu bir de bir şeyler yapabiliriz ya bu arada.
Sona ne yapıyorsun abicim? Caitlyn ulti at istersen. Kaçabilir miyim buradan ya? Ah be. Neyse canı aldı da. Wave alacak var mı? Alsın.
Güzel. Yani istiyorsan deneyelim ama Sona'nın flash'ı yok. Ultisi var sadece.
Dur kanka, çok kafasını çıkartıyor. Bir tane deneyeceğim öylesine. Hazır ol, hazır ol, hazır ol, hazır ol.
Hazırım.
Zor şey bastım, Randuin bastım. Ghost bastım.
Allah.
Bir tane işin var kanka. Bir tane işin var sonra ultisi atmak. Onu da at istersen. Bir tane işin var ya. Sonra ultisi atacaksın. Çok zor değil aslında da. Zonca vardı.
Aynen ya. Bir dakika abi.
Bir reset alalım, şu direkt oynayalım.
Jinx'i görürsem geliyorum.
Alıyor kanka. Ben çalmayı deneyeceğim de.
Biz daha hızlı geleceğiz ya bence. Şey orada yok çünkü.
Çalamadım ya.
Olsun ne? Ne yapıyorsun? Olsun. Devam ki. Helal. Aim yok ya.
Baron baron. Hemen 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 baron. Hemen hemen. Hiç vakit kaybetmeden.
Tamam geliyorum.
Çalabilirdim ya. Level'ımız da aynıydı da.
Olsun olsun. Evet.
Neyse.
Sıkıntı yok.
20 saniye ya. Herkes vurursa alırız hemen bence. Arkada ward var mı? Jinx vardı da. Alabilir miyiz ya? Alırız herhalde. Ya alabiliyor olmamız lazım.
Tamam, iyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun. Çok güzel. Birilerine yardım etmesi lazım. Viego doğdu. Tamam, güzel. Bu da kafi. Adamlar duygusallık yaptı. Bırakmaları gerekiyordu bunu. Güzel oldu bayağı. <clears throat> Yapmayalım kanka bence onu ama. Bence gerek yok. Tamam, bırak onu ölsün. Keser miyim? Hasarım yeter mi tank halimle ya? Frost basmaya gerek var mı? Yok ya. Ghost'umu harcamayacağım orada. Evet. Ghost'um var. Ultim 35 saniye. Daha bir şey yapamazlar ya. Bu arada Viego'nun da olayı kalmadı. 2 level yedi benden şu an. Takımı kötü olduğu için. Çaldım kanka ama.
Yapmıyorum lan.
Kuleyi tanklıyorum biraz oynayacaksan.
Ah.
<clears throat> Bıraktım kanka kuleyi.
Kanka.
Sana yardım ya edemiyorum kanka.
Allah kurtarsın diyebilir miyiz?
En başta oynayabilirmişim seninle belki de.
Ah. Bilmiyorum.
Ultim falan yoktu.
Oynardık sanki ama.
Bilemedim ben de. Evet, oynayabilirmişiz.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Ya Sterak mı alsam? MR almayacağım. Ryze 1.9. Daha fazla armor. Ha. Thermal iyi gözüküyor. Lifesteal'ları varmış. Tamam, onu alalım o zaman ya.
Kanka bence bir şey diyeyim mi? Bir GA alsana sen.
Gerek var mı? Thermal daha iyi. Lifesteal'ları var bayağı. Ya çok yok aslında.
Ne gerek var ya, direkt patır kütür vururuz adamlara. Hatta
Okey. Alıyorum. Bize mi diyor kanka o? Duyuyor, oradan mı yazıyor? Ne yapıyor?
kanka büyük ihtimal <laughs> ne yapsın, konuşamıyor ki çocuk.
Niye İngilizce yazıyor ki? Ya bota gidelim direkt. Lan Jinx'e çaldıracaktık az kalsın ya.
Ama bir şey diyeyim mi kanka, bu Jinx'ler hep çalıyor ya, ben anlamadım o hero'yu.
Diyorsan oynayalım ama Akali'miz yok, Caitlyn'imiz yok. Ya benden hasar bekleme.
Ay bunu çaldı.
Ya o kadar hasar vuramam.
Kanka ya Akali neyin kafası yaşadı gerçekten çok merak ettim ya.
Kesin kanka orayı. Geliyorum orada, geliyorum. Oynayacak mıyız?
Kanka ultisini aldık diyelim bunun. Ya.
Gel oynayak ya.
Kanka 3 saniye atlayacağım.
Benim Zhonya'm var, Zhonya'm var. Ha, oyna oyna. Tamam. İyi misin? Yine girdin içeriye Arda ama. Kanka yine girdin içeriye yani.
Kanka Allah kurtarsın diyelim peki.
Ya Allah kurtaramadı kanka seni. Oraya girersen kurtulamazsın kanka.
Kanka bir şey değil mi? Ben ya tamam bu benim hatam ama ya Akali kardeşim.
Ya ben anlıyorum seni. Onu anlıyorum.
Ya Akali kardeşim.
Akali'nin niye gitti oraya anlamadım.
Adamlara atlayacağız. Keseceğiz. Bitecek.
Dur gitme. Nereye gidiyorsun kankacım ya? Allah Allah. Hala adamların üstüne koşuyor ya.
Kanka bunun gözler de biraz zayıf görüyor ya.
Deneyeyim mi? Ama vision'ım yok. Kanka bu çocuk arızalı mı acaba?
Kanka 10 saniye 5 saniye tipi atacağım ben de.
Bunu kes. Vision tamam, gördüm onu.
Daha var kanka, 6K var.
Tamam.
Ben tipi attım şöyle uzak yerlere.
Zhonya'm var ama biraz oyalarım Zhonya'yla.
Çok güzel, çok güzel, tamam. Ben de Gelenzi. Onu korusan güzel olur.
Tamam, o ölmeyecek.
O damage atıyor çünkü.
Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Baron da alabiliriz ya.
Biz de Baron alalım.
Gel satmayak. Viego arkaya sarktı mı? Yok, burada Viego. Adamlara da dönülür ha Mega Gnar'ınla beraber. Bak bizim çocuk güzel ulti attı ama. Bunu korusanız da kanka. Devam kanka. Değil mi kaçtı acaba? Trek ya midden gel. Tamam ben base'liyorum. <clears throat> Benim C'im bitti. Ölmezler herhalde burada artık.
Ezem'in direkt Baron'a gelsene.
Kanka manam falan yok. Direkt base'den geleyim, hızlı geleceğim zaten. Geliyor mu bilmiyorum da. Oynarız ya. Senin Mega Gnar bitti de. Bir dahaki Mega Gnar'la dive atarım.
Kanka bir şey diyeyim mi? Adam sana yemin ediyorum 10 dakikamızı çaldı direkt hayattan ya.
Daha çok hasarım olsun istiyor herhalde de. Garip.
Kanka şey Akali'nin zevkine varmak istiyor. Çünkü böyle yardım eden top jungle olmazsa kazanamazdı bence zaten.
Ben bu görünmeyen bir yerden movement speed'le geleceğim.
Onun şey yok.
Manam bitti. Benim çok manam bitiyor ya bu char'da. Ben bitirek ya kanka. Ay güzel.